Merhaba arkadaşlar. Bugün her durduğum saniye boyunca ev yapılacak. Hani mesela duruyorum ya, artı bir blok olacak. Belki TikTok'ta görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Oyunumuz bu şekilde. Böyle arka planda bir şeyler var. Açılabilir mi? Hı. Evet arkadaşlar, durdukça bakın arkadaşlar, tıklayınca da artıyormuş. Space arttır lan. Hareket ediliyor mu ki? Ne? 100K istiyor. Bu ne? Çok iyi, çok iyi. Bu bildiğin kule kurmuş. Bir şey demiyorum ya. Arkadaşlar otomatik tıklama açayım ben. İki tane oldu. Tıklasın dursunlar. Açtım. Güzel. Ben birazcık AFK bıraktım. Bakalım ne kadar uzaya kadar çıkacak mı bilmiyorum. Bakalım ne kadar yüksek olacak. Evet arkadaşlar, bayağı bir kastım. Hatta yemek bile yedim. Beklerken. Çıkalım hemen arkadaşlar. Çıkıyorum. Hala çıkıyorum. Bir iki tane kule var. O kadar. Hala çıkıyorum hala. Ve gezegenlere de çıkmışım. Uzaya çıktık. Şuradan aşağı atlayacağım. Nasıl ya?
Uhu. Alan. Alan yerine kadar çıkmışım. Sınırlı mı? Şunları birazcık alalım. Çok az kalacak burada. Al bunu al. Derin kayma kulesi. Onu da aldım. 15 binlik onu da alayım. 20 binlik o da kalsın, beklesin ne diyeyim. Kesin azıcık bir şey kaldı. Vay, bir sürü şey aldım. Madalya aldım arkadaşlar. Biraz çıkalım. Şu an galaksideyim. Sırf buradan çıkmam. Bir de o kadar. Şu an tırmanıyorum. Bunun yarısına kadar çıkacağım şimdi. Bulutları geçtim. Ayı geçtim. Sonra gezegenleri de geçtim. Öyle. Zaten buraya gelince geçiyormuşuz da haberim yok. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bunu birazcık kısa tuttum. O şekil.